Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. İran'ın başkenti Tahran'da yüzlerce kişi, İsrail'in Suriye'nin başkenti Şam'daki İran'a ait konsolosluk binasına düzenlediği ve 7 kişinin hayatını kaybettiği saldırıyı protesto etmek için sokaklara döküldü. İran'ın başkenti Tahran'da yüzlerce kişi, İsrail'in Suriye'nin başkenti Şam'daki İran'a ait konsolosluk binasına düzenlediği ve aralarında Devrim Muhafızları Ordusu Suriye ve Lübnan'dan sorumlu Kudüs Gücü Komutanı Muhammed Rıza Zahidi'nin de bulunduğu 7 kişinin hayatını kaybettiği saldırıyı protesto etmek için sokaklara döküldü. Tahran'daki Filistin Meydanı'nda toplanan öfkeli kalabalık, Devrim Muhafızları Ordusu Komutanı Hüseyin Selami'ye seslenerek, "Selami, İran'dan Golan'ı füzeler ile vur, Devrim Muhafızları füzeye füzeyle karşılık ver, İsrail yok olacak, Filistin kazanacak" sloganları attı. Suriye'de faaliyet gösteren İran destekli Fatimiyun Tugayları, Hizbullah ve Filistin'e ait bayrakların dalgalandığı gösteride, "Kahrolsun İsrail, kahrolsun Amerika Birleşik Devletleri ve intikam, intikam, İsrail, senin düşmanın benim" yazılı pankartlar taşındı.